1587'de kurulan Roanoke kolonisi bir anda kayboldu ve geriye sadece bir iz bırakıldı: Croatoan. Peki bu koloninin kaybolması neye dayanıyordu? Bugün Roanoke kolonisinin kaybolmuş yerleşimcilerinin peşinden gidiyoruz. 1585 yılına gelindiğinde İngiltere'nin kraliçesi 1. Elizabeth, yeni dünyada İngiliz yerleşimlerinin kurulması için bir dizi sefer düzenlemeye karar verdi. O dönem İngilizler Amerika kıtasının doğu kıyılarında güçlü bir varlık kurmayı amaçlıyordu. Roanoke kolonisi bu büyük hedefin ilk adımlarından biriydi. İlk kurulum 1585'te yapıldı ve koloninin liderliğine Sir Walter Raleigh atandı. Ancak ilk koloninin yerleşimcileri zor yaşam koşulları, yerli kabilelerle çatışmalar ve yiyecek sıkıntıları nedeniyle kısa bir süre sonra geri dönmek zorunda kaldılar. Koloni hayatta kalabilmek için birçok zorlukla mücadele etti. O yüzden 1587'de yeniden bir koloni kurmak için yeni bir grup yerleşimci gönderildi. Bu grup yeni yerleşim yeri olarak Roanoke Adası'nı seçti. Ancak burada da işler pek yolunda gitmeyecekti. Yeni koloninin kurulmasıyla birlikte lider John White önderliğinde bu grup adaya yerleşmeye başladı. Koloninin sakinleri tarım yaparak, balıkçılık yaparak ve yerel kabilelerle ticaret yaparak hayatta kalmaya çalıştı. Ancak çok geçmeden aynı zorluklar ve tehditler baş gösterdi. Yiyecek sıkıntısı, hastalıklar ve yerli kabilelerle çatışmalar. Yerel kabilelerle ilişkiler karmaşık ve bazen gergindi. Koloninin içindeki liderlik yapısında da çeşitli anlaşmazlıklar vardı. Bununla birlikte koloninin hayatta kalabilmesi için bir çözüme ulaşmak gerekiyordu. Bu dönemde John White ve diğer liderler İngiltere'ye yardım göndermek için bir yolculuk yapmaya karar verdiler. 1587 yazında White ve birkaç kişi İngiltere'ye yardım çağrısında bulunmak amacıyla yola çıktılar. Ancak bu seyahat beklenenden çok daha uzun sürdü. John White İngiltere'den dönerken beklenmedik bir olayla karşılaştı. Dönüşü 3 yıl sürdü. Ancak bu 3 yıl boyunca İngiltere'nin yaşadığı savaşlar, donanma sorunları ve diğer felaketler nedeniyle yardım gönderilemedi. John White sonunda 1590 yılında Roanoke adasına döndüğünde koloniyi bulmak için sabırsızlanıyordu. Ama karşılaştığı manzara onu şoke etti. Koloniyi bulduğunda her şey terk edilmişti. Binalar boştu, hiçbir yerleşimciyi bulamadı. Cesetler yoktu, savaş izleri yoktu. Koloninin içinde sadece bir şey vardı. Bir ağaç ve bir duvarın üzerine kazınmış olan tek bir kelime: Croatoan. Bu kelime yakınlardaki bir ada olan Croatoan adasına işaret ediyor olabilir. Ancak ne bir ceset ne de başka bir iz bulundu. White daha fazla araştırma yapabilmek için Croatoan adasına gitmeyi düşündü. Ancak kötü hava koşulları ve o dönemdeki deniz seyahati zorlukları nedeniyle oraya ulaşamadı. Dolayısıyla bu ipucu gizemin çözülmesinin önünde bir engel haline geldi. Roanoke kolonisinin kaybolmasının ardında ne olduğuna dair birçok teori ortaya atıldı. Bugün bile bu kayboluşun çözülmesi için pek çok farklı açıklama önerilmektedir. İşte o teorilerden bazıları.
Birçok araştırmacı Roanoke kolonisinin kaybolmasının yerli kabilelerin bir tür intikam hareketi olabileceği üzerinde durdu. Ancak bu teori çok güçlü bir kanıtla desteklenmedi. Çünkü kazı çalışmaları sırasında hiçbir yerli kabile koloniyi yok ettiğine dair bir delil bırakmadı. Hatta Croatoan kelimesi yerli Croatoan kabilesine bir gönderme yapıyor olabilir, bu da bu kabileyle bir dostane ilişkileri olduğunu düşündürebilir. Bir başka teori, kaybolan yerleşimcilerin başka bir yere göç etmiş olabileceği yönündedir. Bu, özellikle yerli kabilelerle kaynaşan veya başka bir koloniye katılmak isteyen bazı yerleşimcilerle ilgili olabilir. Bazı araştırmacılar kaybolan kolonistlerin daha güneydeki İspanyol kolonileriyle iletişime geçmiş ve oraya yerleşmiş olabileceğini savundu. Ancak bu teorinin de hiçbiri kesinleşmedi. Bir başka yaygın teori ise koloninin tamamen doğal bir felaket sonucu kaybolmuş olabileceği fikridir. Fırtınalar, kuraklık, açlık veya salgın hastalık gibi faktörler bu yerleşimcilerin ölümüne yol açmış olabilir. Ancak bu teoriyi destekleyen somut bir bulguda bulunamamıştır. Koloninin kaybolmuş olmasının yalnızca bir felaket sonucu olduğunu kanıtlamak çok zor. Bazı araştırmacılar kaybolan kolonistlerin yerli halkla kaynaşarak kültürel bir entegrasyon yaşadığını öne sürdü. Bu teoriye göre koloniciler Croatoan halkıyla kaynaşmış ve zamanla bu halkla birleşerek izlerini kaybetmiş olabilir. Ancak bu noktada hiçbir yerli kabile kaybolan bu insanları tanımadığını söyledi. 1990'larda yapılan arkeolojik kazılar Roanoke'un kayboluşunu çözme umudunu yeniden doğurdu. Bazı uzmanlar kaybolan yerleşimcilerin DNA izlerini bulabileceğini düşündü. Yalnızca Croatoan adasında yapılan kazılar birkaç önemli ipucu sundu. Son yıllarda yapılan DNA testleri bazı araştırmacıların kaybolan kolonistlerin izini sürmesini sağladı. Ancak bu araştırmalar da henüz net bir sonuca ulaşamadı. Kaybolan yerleşimcilerin bir kısmının zamanla yerli halkla kaynaştığı düşünülüyor. Roanoke kolonisinin kayboluşu Amerikan tarihinin en büyük ve en ilginç gizemlerinden biri olarak tarihe geçti.